Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da, o köy bizim köyümüzdür.
Bir patoza daha geldik.
Sanki operasyon yemiş.
Oğlum gelin bağlama.
Yüzünü kapatıyor. Evet. Arkadaşlar herkes mutsuz, ümitsiz, umutsuz.
Burayı kim vuracak diye bakıyoruz ama galiba o şanssız kişi biziz.
Ondan ziyade ondan ziyade aç karnına buraya gelmek insanı çok üzüyor.
Yılmaz gel patozu bırak biz de. Nasıl
Evet arkadaşlar, patoz vuracağız. Saat sabah kaç? Yedi buçuk. Bakalım neler olacak. Konu hakkında en ufak bir fikrimiz yok. Başarıp başaramayacağımızı bilmiyoruz.
Birisi.
Irmak nerede?
Şey avda var. Şey yani şeyin altında var.
Bu arkadaş Suriyeli. Hele hele piltol aliye.
Evet Emmoğlu.
Efendim?
Nasıl bir duygu şu an? E, yaptığımız işimin ismi ne?
Şu anda patoz vuruyoruz. Ama arkadaşlar yetiştiremeyecek gibi sen koş.
Mehmet kardeşim. Ne yapıyorsun şu an?
Irmık
Ne yapıyorsun?
Irmık
Becerebildiğini düşünüyor musun?
Yok.
Düşünmüyor musun? Evet arkadaşlar, şu an patozdayız. İşte gördüğünüz gibi hasat zamanı böyle oluyor.
Otlar bu şekilde ayıklanıyor. Evet, şimdi traktöre iş, işlenmemiş saman yüklendi. Patozu atılıp bu şekilde saman haline getirilecek. Peki bu saman ne oluyor diye, diye soracak olursanız, bu saman da kışın ineklerin önüne veriliyor. Çünkü kışın bildiğiniz üzere inekler dışarı çıkamadığı için yeme ihtiyacını damda karşılıyoruz. Evet, bilmiyorum şu an sesim size ulaşıyor mu? Sesim size net geliyor mu? Ama şu an burası çok gürültülü bir ortam. Evet, neler düşünüyorsunuz kardeşim?
Kardeşim şu anda işe yeni başladık. Bakalım inşallah öğleye bitecek burası.
Şu an ne olacak bu? Ot inecek şu an ama o, ot indikten sonra patoz işlemi mi uygulanıyor?
Ot, ot, ot indikten sonra gerisi bende. Direkt patozun içine. Relax.
Evet, şu an gördüğünüz gibi motordan ot iniyor. Sessiz ve sakin bir şekilde direkt patozun içine ot yükleniyor ve gördüğünüz üzere saman şeklini alıyor. Evet, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, biraz çalışalım. Biraz çalışalım. <laughs> Evet, amcamın yanına gidiyorum şu an. Amcam bir şeyler yapıyor. Amca tamam, sıkıntı yok, ayarlayacağız. Şöyle kısa bir video almak istiyorum seni.
Yani öyle ayarlayacağımı anlamam. A- aniden anladı duyuyorsun.
Tamam da kameralara saldırı olmasın geçenki gibi.
Sonra
Çünkü takipçilerimiz çok fena kızdı sana, haberin olsun. Yani bu kadar sinirli bir insan olamaz dediler. Yani ne gerek var böyle sinire?
koçum şu anda telefon şeyine gerek yok. Bak patoz orada çalışıyor.
Ama çalışacağız zaten.
Telefon elinde böyle soytarı soytarı gezmenin bir anlamı yok.
Hayır, bir de bildiğiniz üzere iki dakika video çekip işime devam ediyorum. Yani beni sadece video çekiyor olarak
Ya beni şu anda engelleme. Burada öğleden sonra soğuk çıkıyor koçum. Patoz vurma biraz nana.
anladım. Kusura bakma. O zaman işe koyulalım diyorsunuz.
Evet evet hemen önüm almaya. Şu önüm almaya bakalım.
Tamam. Peki. Peki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok sinirli, çok asabi, huysuz birisi. Gördüğünüz gibi insanlara kızıyor. Gördüğünüz gibi işçilerin çalışmasına da ka- karışıyor. Onun için çok sıkıntılı bir durum şu an. Burada işçiler mutsuz. Ayhan Işık geldiği için umutsuz, ümitsiz. Gördüğünüz üzere kendi kendine konuşmaya başladı. İnsanlara kızıyor. Allah yardımcımız olsun diyoruz ve tekrar işe koyulma zamanı. Evet sonunda. Evet arkadaşlar. Sonunda işimiz bitti. Çok yorulduk. Saat yedi buçuktan beri aralıksız bir şekilde çalışıyoruz. Öğlen bir on iki buçuk gibi bir ıslak ekmek yedik ve su içtik. Onun haricinde yemek yemedik. Şu an saat iki. Patoz yeni bitti. İşçiler pek isteksizdi çünkü patron geldi. Patrondan pek haz etmiyorlar açıkçası. Ayhan Işık İşçileri çok bağırıyor. Çok huzursuz, huzursuzluk çıkartıyor. Onun için işçilerin pek motive bir şekilde çalıştığı söylenemez. Yani işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi bir bizzat şahit olun. Her işe karışıyor. Maalesef çok huysuz birisi. İşçiler bunun tarlaya gelmesini hiç istemiyor. Ansızın geldi teftişe. Onun için biraz iş aksadı. Evet Ayhan Bey, görüşlerinizi alabilir miyim? Bugün sağ salim bir şekilde patozu bitirdik.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Rüzgar, rüzgar çıkmadan işi bitirdik.
Söyleyecekleriniz bu kadar mı?
Ne diyeyim? Allah.
Şimdi işin aksadığı söyleniyor. İşçiler sizi protesto etmiş. Siz geldiğiniz için e, pek memnun değiller açıkçası.
Gel, benim geldiğimde sevinmiştirler.
Açıkçası şöyle söyleyeyim, siz geldiğiniz için iş biraz aksadı, ge- gecikti. Çünkü huzursuzluk çıkarttığınız işçiler sizden hiç memnun değildi.
Nasıl şey ettiler? Bu nasıl yazar iş? Eşşoğlu eşek. <laughs> Ya yeter gidelim, boş ver bırak.
Evet.
Kardeşim iş bugün bitti. Neler söyleyeceksin?
Ne? İşi bitirdik Allah'ın izniyle. Sıra samanları almada.
Samanlar ne zaman alınacak?
En kısa zamanda en kısa zamanda hep beraber yine buradayız.
Peki Ayhan için tepki şey geldi. Ondan dolayı huzursuzluk çıktı. Bu konuyla, bu konu hakkında bir şey söylemek ister misin?
En... Vallahi Ayhan kişiliği biraz sert. Sabredip önümüzdeki maçlara bakacağız.
İşçiler ondan dolayı, işçiler ondan dolayı pek huzursuz bir şekilde çalışıyor biraz da iş ondan dolayı aksadı gibi geliyor. Bu konuda bir şey diyecek misiniz?
Bu konu hakkında gelmese
Daha iyi olur sanki, değil mi?
daha iyi olabilirdi ama.
Yani
Buradan kaç motor saman çıkar?
en fazla bir.
Ha? Bir.
En fazla bir.
Bir motor çıkarsa Allah bereket versin.
Evet, en çok yatan kişinin yanına gitmemiz gerekiyor. beş dakika çalışıyor arkadaşlar. Yarım saat yatıyor. Evet Alparslan kardeşim. Bugün de sağ salim bir şekilde patozu bitirdik.
Onları hatta patates
İşçiyi konuşturtmuyor işte, görüyorsunuz. İşçiyi konuşturtmuyor bile. İşçi bir an olsun dinlenemiyor.
Alparslan gel.
Evet.
Alparslan gel sen oranları koy. İş zamanı iş.
İş.
Biraz şey zamanı da şey, eşşoğlu eşek.
Ama iş bitti.
İki gene de şey takımları toplar arası bekle.
İşçileri bile konuşuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizzat şahit oldunuz. Tamam, e, şu an bir kayışı ayarlayalım. Tekrar görüşürüz. Evet. Bu tarladaki işimiz bitti. Şimdi yukarıki tarlaya geçiyoruz. Emice yorgun musun?
Domates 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 bak o.
Sadece ekmek koydu.
Ay baba bunu.
Sadece. Sadece ekmek koydu Emice. Millet şununla çalışıyor işte. Adam çay bile içirtmedi bana, çay. Dedi orada içeceğiz çay. Almana gerek yok. Ne çay var, ne su var. Kahvaltı bile yapmadan getirdi beni yani.
Köyün içi pür ya.
Ayıp denen bir şey var ya.
Buraya tez bitiyor. Yok, tez bitiyor.
Biliyor musun ya? Kavakların olduğu yere gitmiyor musun?
Hı?
Kestiğimiz kavaklarda.
Şimdi şu patates olmasa da bu büyük şeyleri yok.
Evet, bir patozun daha sonuna geldik. Evet Ali.
Şimdi öncelikle patozdan başlayayım.
Buyur bir, bir dakika, bir dakika mikrofonu vereceğim, bir dakika. Buyurun.
Öncelikle Öncelikle kardeşim patozdan başlayayım.
Anlat.
Ben bu kadar işçisine değer vermeyen, işçisini sömürge ülkelerinde Fransız Fransa'nın bin dokuz yüzlü yıllarda Cezayir'e, Cezayir halkına uyguladığı sömürgenin hiçbir şekilde farkı olmak, olmaksızın uyguladığın tarifeye kesinlikle katılmıyorum, kınıyorum seni. Öncelikle işçiler senden oldukça müzdarip, arkandan çok konuşuldu. Aşırı derecede konuşuldu. Bir daha protesto amaçlı gelinmeyeceği söylendi. Çünkü arkadaşlar sabah sekizden beri, özür diliyorum yedi buçuktan beri e, aç susuz bir şekilde, evet şapkamız da düştü. Biraz daha gitti, altında kaldı. Evet, aç susuz bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Saat iki oldu. İnanın bize sadece ekmeği ıslatıp o şekilde yedik. Başka türlü midemize hiçbir şey girmedi. Su geldi. Su da dereden getirildi. Şu an herkes aç.
Derenin suyu pis mi ki?
Tertemiz. Şu an şu an insanlar aç. İşçiler arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bundan sonra hiçbir şekilde Fatih Işık'ın içine gelinmeyecek.
Arkadaş.
Bu konsey kararı alınmış bu karar. Söyleyeceklerim bu kadar. İnanın ben bunu beklemiyordum. Ben böyle olacağını bilmiyordum, düşünmüyordum. Çünkü bize yemek verileceği, çayın içileceği söylendi. Yani buradan devletimize de sesleniyorum, devlet yetkililerine de sesleniyorum. Çalışma Bakanlığı'na özellikle. Burada arkadaşlar on üç yaş altında çocuklar çalıştırılıyor. Hiçbir şekilde sosyal güvencesi olmadan çok sıkıntılı bir şekilde ağır ağır şartlar altında çalıştırılıyor özellikle. Buradan devlet büyüklerimize duyuru yapıyorum. Lütfen yardımcı olun bizlere. Bu Fatih Işık denen arkadaşın hesabı neyse görülsün. Bu zulüm bitsin artık. Bu zulüm bitsin.
Tamam lan tamam. Şu anlık diyeceğim bir şey yok.
Senin diyeceğin bir şey yok. Sen memnun musun yani?
Şu anlık diyeceğim bir şey yok.
Siz sömürülmeye, siz sömürülmeye mahkumsunuz, mahkum.
Birazdan konuşacağım.
Sizi eziyorlar işte. İşçinin hakkı.